Aa çok ağır oldu lan.
Sana bir sağlık kontrolü yapayım hele.
Niye böyle? Yo iyiyim iyi.
Yok bakacağım.
Ya bir, bir bakmamız lazım. Isırıldım mı?
Sağ ön kolun yaralı, çıkarıyorum hemen.
Ne yapıyorsun lan?
Sargını. Aa iyileşmişsin lan.
Bandajımı niye aldın lan? Bandajımı geri ver.
Ee, yok. <laughs> Doktorum oğlum ben, bana lazım.
Adama bak.
Hastadan çalıyor.
Dur çalma lan arabayı. Şşş. Lan bırak lan arabayı.
<laughs>
Adama bak, anahtar üstünden mi alacağız bir de?
Hava kapalı, deme takalın.
Bindik. Hadi bakalım.
Lan hadi şu kuşlar bir sustur ya.
Dur bunları başka bir yere götürün.
Lan Fatih buraya getirme.
<laughs> Lan ne fark edecek, oraya getirdin.
Fatih. Fatih buraya getirme, bir şey değiştirmeyecek ki. Gene sesler gelecek.
Bana gelmeyecek.
Beynine gelecek.
Fatih haklı bence.
Abo Fatih sana ne dedi?
Bakalım yeni arabamızın neye eksikmiş? Burada tamir edelim. Ön sağ cam kırık. Tamam. Kolay.
<laughs> Vallahi hallederiz.
Kolay iş.
Bugün hallederiz.
Lan ne yapıyorsun? Ben mi yapıyorum lan sporu?
Sen yapıyorsun.
Ağzına
<laughs>
Lan niye spor yapıyoruz oğlum?
bari lan oğlum, üstümü başımı yıkıyorum. Spora nasıl geçti bu?
Adam lavabonun önüne durmuş. Squat yapıyor.
<laughs>
Adam banyoyu durdurdu, spor yapıyor.
Harbiden de lan banyo yapıyordum dedim. Ne oldu birdenbire böyle?
Sigarayı su gibi içiyor.
Oho yavaş iç.
O zaman.
Su gibi mi içiyor?
Ee, kafasına dikiyor sigarayı.
Hızlı içiyor yani.
Ney Mustafa?
Hızlı içiyor yani. Anladın mı? Hani su gibi içiyor ya. Hani.
Sol, sol el, sol el mi yok? Sol ön kol mu? Lan arabayı niye çalıyorsun?
<laughs>
<laughs> Yeni pişiyor yaz tamam.
Diyor zaten.
Gel yüreğim yaralı derinden.
Sus lan!
Yüreğim acıyor.
<laughs> Ne biçim bağırıyorsun la?
Duymuyor çünkü.
Bir gülüşünle başladı o sarı.
Acıkmış mı Mehmet abi? Yemek verebilirim. Pişmiş yemek var bende.
Pişmemiş diyor. Ha, aldım.
Lan oğlum benim yemeğim o.
<laughs> Ha, aldım.
Ver lan yemeği.
Oğlum açım lan.
Lan ver, ben de açım. Yemek pişiriyoruz yiyeceğiz diye adam <laughs> yemeğimizi aldı lan.
Mehmet abi gel gel. Bende var.
Yarısı niye? Yarısını da o yesin işte.
Kim lan bu ayakta biri dönüyor ortalığa.
Mesnevi.
Mesnevi'den ders aldım.
Üç ders aynı anda.
Mustafa kitabı, kitabı sesli oku da biz kitap okurken seninkini de okumuş olalım. <laughs>
Gel. Dur bakayım ne var.
Lan.
Bakayım kask var mı?
Ya arabanın ön camı kırıkmış. Bir tane geldi zombi hapur hapur yedi beni ya.
Öldün mü?
Yok da çok az canım kaldı ya. Benim çar da haritaya bakıyordu. Ses geldi böyle bir. Bir indim bakıyorum ana canım azalıyor. Boynumdan ellerimden ısırmış.
Fatih bir tane başka kanal açsana. Sinirleri bozulmuş oldu. Dehşete düşmüş oldu yine bu.
Oğlum sen ne yapıyorsun adama ya?
Sıkılıyor lan.
Adam adam kendi kendine dertleniyor.
Sıkılıyor adam.
Adam üç gündür kitap okuyor ağzına <laughs> var hep televizyon.
Ama adam de
Aynen aynen.
adam de, de, dehşete düşmüş diyorsun ama dehşete nasıl düşebilir?
İkisi birden yazıyor. Siniri bozulmuş, dehşete düşmüş. Tek bir tane şey var. Oha. Kim lan o arabayı süren?
Ne oluyor lan?
Benim araba getirdim.
Mustafa ne biçim sürüyorsun arabayı?
Araba getirdim.
Sarhoş musun?
Baba bir şey bam fışkırttırıyor dışarıdan. Ha, öyle düşük seviye varsa bana getir ha. Ben de düşük seviyeleri okumadım daha.
Bakarız.
Tamam görürsen topla düşük seviyeleri.
Bakarız.
Kes lan.
<laughs>
Tam, tamircilik hariç hepsini topla.
Tamirciliği topluyormuş bir tek.
<laughs> Onu, o lan oğlum.
Ta tamirciliği mi toplayayım? Tamam.
<laughs>
Yok.
Onu okudum hariç. Oğlum tamirciliği topla, diğerlerini toplama, tamam mı?
Kesildi.
Hadi rintintin.
Tamam, tamirciliği topla diyor.
Rintintin gibi çalıştığı için beyni.
Film başladı mı?
<laughs> Film başladı mı? Ben de geliyorum.
Yarım saat.
Film başladı mı?
Öyle daha var. Gelin çe- çekirdeklerinizi alın. <laughs> Oğlum yer çöpe dönüyor. Gittik <laughs> burada bekledikçe var ya şuna bak. Margarin, tereyağı, cüzdan, kalas.
Yerde çürümüş dondurma var. yirmi gündür orada.
Kim attı lan onu yere?
Onu ben attım öyle. Ne Mustafa?
Çürümüş dondurmayı kim attı yere?
Ben, ben attım bunu.
Mutsuzluk veriyor. Niye acaba ağzına bak?
Kendi kendini bilerek mutsuz yapıyor.
Lan zombi zombi zombi. Mehmet abi.
Hatta zombi-
Aynen aynen. Oğlum ne yapıyorsun? Üçü birden girdi ya.
<laughs>
İzle izle izle. Kaçırma.
Evet.
Araba var.
Lan saf araba
Ağaç ağaç var.
Nerede?
Ağaç var. Sağ taraf, öteki taraf.
Dümdüz mü hala?
Dikkat et bak, yol kapalı.
Ee.
Aa,
<laughs> Çarptı bir de.
<laughs> O da uyardık Fatih ya.
Kim çarptı?
benim araba benim araba bozuldu.
Bozuldu mu?
Hadi. Dur.
Aa öldün.
Dur.
Tamam öldün sen lan.
Zomboy dur. Lan oğlum musluk.
<laughs> Mehmet abi arabayı stop etti.
Fatih çalışmıyor mu araba?
Öldüm ya.
Harbi mi?
Arabadan mı çıktı?
Çıkmadım, arabanın içinde öldürdüler.
Camın açık mıydı?
Lan penceren kırıksa niye yola penceresi kırık arabayla iniyorsun? Sen ne yapıyorsun lan?
Şş, gel gel musluk geri gel.
Araba çalışmıyor bir saniye.
Aha.
Allah'ım ya.
<laughs>
<laughs> Lan oğlum.
Son gün lan bu.
Elin,
Sonra görürüm ben seni o şeyi. Zaten öleceğim diye adam şey yaptı.
Ağaca çarptı.
lan çocuk.
Ya Mehmet abi niye öyle sürüyorsun?
Lan zombiler var ortalıkta.
Elin space'te olsun bak. Lan çocuk ağaçları çarpıp durma.
<laughs>
Bir yerde toplu çıkacaklar. Lan çocuk. Ne biçim araba kullanıyorsun lan?
La oğlum ne yapayım?
Ya koskoca malikanede televizyon yok. Nasıl olabiliyor lan bu?
Bir ev bulaydık. Konaklardık da.
Lan musluk.
<laughs>
Al işte ne yapıyorsunuz lan?
Furkan ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsunuz lan?
Baba hala.
Aynen aynen. Furkan abi bana da çarpıyordu.
Mavi araba kim lan mavi araba? Ulan Furkan.
Mert abi, Muhammed abinin arabasına bin.
Hadi lan.
Bu beyaz araba benim.
Furkan gel lan buraya.
Oğlum
Ben
Furkan buraya.
binsenize.
o büyük mor yerin yere gittim ha. Büyük mor yerin oradayım ben.
Oğlum niye koşuyorsunuz siz lan?
O...
<laughs>
Attım burada yerde. İlk yardım çantası attım bak bir tane de buraya. Görüyor musun yerde?
He, zombi geliyor bu taraftan, dikkat et.
Gel lan gel nereye? <chuckles>
Saf. Gel lan gel diyor, kaçtı gitti.
Ha o taraftan mı geliyor değil mi? Aşağıdan geliyor sandım.
Allah'ım ya.
Lan okul güzel de ağzına varım. Silah yönünden fazla bir şey yok.
Okul lan bura.
<chuckles>
Kitap var. Oğlum belki ile olası bir zombi saldırısında bir şeyler alma, önlemler almaları lazımdı.
<laughs> Allah Allah.
Benim adam seksen yedi kilo lan biraz spor yapsın. <chuckles>
Saf çok yemek yemekten o. İkide bir ha yaralanıyorsun.
Spor yapınca düşecek mi merak ediyorum ya.
Lan seksen dört kiloymuş lan benimki de, ağzına var.
Bir de bana diyorsun. <chuckles>
Ya ikiniz de kilolusunuz ha.
Seninki kaç lan? Adama bak.
He, seninki kaç?
Benimki yetmiş sekiz. Gayet ideal.
Adam ol ha. Benim niye midem bulanmış ya? Doktorum ama anlamıyorum niye midem bulandığından.
<laughs>
Niye aptal mısın? <laughs>
Hmm. Buna bari nereye koşuyorsun lan?